Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kırıkkale bölgesinde RMZ CAR STUDİO işletme sahibi Mertcan Bey yanımızda. Mertcan Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Mertcan Bey kimdir ve ne zamandır bu sektördeyiz?
Ben Mert, yaklaşık 5-6 senedir bu sektördeyim. Abimle beraber bu işletmeyi biz çalıştırmaktayız. Küçüklük hayalimizdi bir oto alım satım ya da bir ofisimizin olup oturması. Uzaktan, yani küçüklükten bu tarafa düşündüğümüzden kaynaklı böyle bir işletme kurmak istedik abimle beraber.
Yani eskiden beri burada bu sektörde faaliyetteyiz ama burası yeni açılmış bir işletme.
Aynen. Aynen.
Peki burada ne gibi faaliyetler gösteriyoruz?
Burada önceliğimiz bizim pastacıyla otobakım gibi hizmetler sunuyoruz. Ama ilk önceliğimiz bizim oto alım satım.
Peki oto alım satımda hangi tip araçları tercih ediyoruz yoğunlukla?
Piyasanın durumuna göre hangi tür araç denk gelirse tabii ki alım satım yapıyoruz ama önceliğimiz eski model, eski tip araçlar.
Peki bu araç alım satım sürecinde nelere dikkat ediyoruz daha çoğunlukla?
Daha çoğunlukla araç alım satımla piyasaya gidebilecek şekilde araçlar, insanların bütçesine hitap edebilecek araçlar. Bir de İç Anadolu bölgesinde olduğumuzdan kaynaklı gelir seviyesinden dolayı eski tip model, eski model araçlar bizim öncelik tercihimiz, firmamızın önceliği.
Tabii müşterilerimizin duruma göre de araçlarımızı sahip oluyoruz.
Aynen, tabii ki.
Peki burada müşterilerimizi bilgilendirelim. Araç alım satım konusunda onlar nelere dikkat etmeliler?
Onlar da öncelikle tabii ki aracın dış güzelliği. İlk bakışta dış güzelliğine dikkat ediyor.
Kozmetiğine öncelikle önem veriyoruz.
Aynen, ön kozmetik. Onlara dikkat etmekteler.
Peki bu süreç nasıl ilerliyor? İnsanlar size geldikleri zaman kolay, hızlı bir şekilde işlemlerimizi halledebiliyor muyuz?
Tabii ki. Tabii ki biz gerekirse şehir dışından gelen müşterilerimize geldikleri yerden alıyoruz. Araçlarımızı gösteriyoruz. Olumlu durum olursa direkt noter huzurunda satışımızı yapıyoruz. Müşterilerimizi yemeğini, çayını, kahvesini söyleyip yola çıkarıyoruz.
Keyifli bir şekilde burada araç alım satımı da yapabiliyoruz.
Aynen. Yapabiliyorlar.
Peki şehir dışına hizmetlerimiz var mı? Müşteri kitlemiz daha çok hangi bölgelerde yoğun?
Müşteri şöyle, müşteriye genelde şehir içi, şehir dışından yakın illerden çok fazla bir talep oluyor. Ondan kaynaklı şehir dışında çok fazla bir hizmetimiz bulunmuyor işin aslı. Genellikle kendi şehir merkezimizde gerçekleştiriyoruz ticaretimizi.
Peki hangi saatler arasında açığız daha çok?
Sabah saat 9'da işletmemiz açılıyor, akşam saat 7.30'a kadar hizmet veriyoruz biz.
Geç saatlerde oto alım satım yapmak isteyen müşterilerimize de yardımcı oluyor mu?
Tabii geç saatte gelip aracını görür müşterimiz, bir gün sonrasında satışını alır.
Direkt teslim alınır.
Mesai saatlerinde tabii ki.
Peki burada kaç kişilik ekip olarak çalışıyoruz?
Burada 5 kişilik bir ekibimiz var. Satın alma uzmanımız, işte muhasebe elemanımız, pastacılarla ilgilenen ustamız. Ondan sonra biraderim duruyor, ben duruyorum burada.
Bu şekilde kadrolu bir ekip olarak çalışıyoruz.
Aynen. Kadrolu bir ekip olarak duruyoruz, evet.
Peki Mertcan Bey, bu konuda bilgilisiniz. Burada bu işi yapmak isteyen genç girişimcilerimize ne mesaj vermek istiyoruz?
Genç girişimcilerimize şöyle yapılabilecek bir iş, zorlu bir iş, insanlarla uğraşmak zor ama Her zaman bizler işletmemiz olarak zaten kapımız açık, gerektiği zaman desteğini alabilirler bizden.
İşletmenizde bizleri ağırladığınız, keyifli sohbetiniz ve verdiğiniz değerli bilgileriniz için çok teşekkürler Mertcan Bey.
Biz sizlere teşekkür ederiz. Sağ olun.